Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda MEBİ Yayınları TYT2 denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Aşağıda şekil 1'de A, B, C, D ve K, L, M, N dikdörtgen şeklindeki çubuklar verilmiştir. Şekil 2'de bu çubuklar satır çizgileri paralel olan bir tahtaya eğimli olarak yerleştirilmiştir. Buna göre sarı çubuğun alt satır çizgisiyle yaptığı açı x kaç derecedir diyor. Biz B kuralını kullanabiliriz. Şu şekilde çizelim M'yi. X'e ters açıdan dolayı buradaki açı da x'tir. 60'a ters açıdan buradaki açı da 60'tır. Aynı şekilde 100 ise ters açıdan burası da 100 derecedir diyoruz. Aynı yöne bakan bu iki açının toplamı yani x artı 60 toplamı ters yöne bakan açı 100'e eşittir diyoruz. Buradan x açısı 40 derecedir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 32. soru. Şekil 1'de ön yüzü mavi, arka yüzü kırmızı olan ABC üçgen şeklindeki kartonda BAC açısı 100 derece ve AB AC eşit verilmiştir. AB uzunluğu ile AC uzunluğu eşit ve tepe açısı 100 derece. Geriye 80 derece kalacaktı ve 80 burada 2'ye bölünecektir 40'a 40 diye. Aynı şekilde buradaki B açısı da 40 derece olur diyoruz. Karton A köşesinden DE boyunca katlandığında şekil 2 elde edilmektedir diyor. Katlanmış şekil arkadaşlar biz tekrar açarsak bu şekilde buradaki açı A açısı dönüyor. Buraya geliyor A üstüne. Buradaki açı da arkadaşlar dönüp buraya geliyordu. Burada açı ortay oluşur. 50 ise burasından olur. 50 derece olur. Peki 50 50 toplamı 100. O zaman buraya 80 derece kalır diyoruz. Daha sonra buradaki üçgene bakalım. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı yani x'e eşittir diyoruz. 40 artı 80 toplamı eşittir x olur. Buradan x açısı 120 derecedir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 33. soru. Şekil 1'deki ABC dik üçgende AB 8 birim olarak verilmiştir. Bu üçgenden 4 tane alınıp dik açılar merkezde birleştirildiğinde çevresi 96 birim olan şekil 2 elde ediliyor. Buna göre AC artı BC ifadesinin değeri kaçtır diyor. Dikkat edersek burada dik üçgen bir dik kenar uzunluğu 8. Bunlar A köşesi merkezde birleştiriyor. Dolayısıyla buradaki uzunluk 8 oluyor. Aynı şekilde buradaki uzunluk da 8. Buradaki uzunluk da nedir? 8. Burası da yine 8 olur diyoruz. Peki geriye buradaki çıkıntılar kalıyor. Biz buradaki çıkıntıyı arkadaşlar yani buradaki ifadeye X dersek diğer dik kenar uzunluk 8 artı x oluyor. Yani AC uzunluğu 8 artı x oluyor. Aynı şekilde buradaki uzunluk da x olur. Buradaki uzunluk da x'tir. Buradaki uzunluk da nedir? X'tir diyoruz. Peki buradaki hipotenüs uzunluğuna y dersek, yani BC uzunluğu da y diyelim. O zaman buradaki uzunluklar da y, y ve y olur diyoruz. Şekil 2'nin çevresi 96 birim vermiş. Çevresini topladığımız zaman 4x artı 4y'den oluşuyor. 96'ya eşittir diyoruz. 4'e böldüğümüz zaman x artı y dediğimiz ifade 24 olur. Soru bizden AC artı BC ifadesinin toplamını istiyor. AC uzunluğu 8 artı x'ti. Artı BC uzunluğu da y idi. Toplarsak x artı y artı 8'i istiyor. X artı y 24'tü. Yani 8 artı x artı y toplamı 24'ün toplamı 32'dir diyoruz. Cevabımız D şıkkıdır. 34. soru. Aşağıdaki şekilde ACB, ADF ve DBE dik üçgenleri verilmiştir diyor. Biz burada BDE üçgenin alanına A alan dersek, o zaman ADF'nin alanı ne oluyor? 3A oluyor. ADF burası 3A. ACB'nin alanı da 2 çarpı 3'ten 6A diyoruz. Buradaki A alanı yazalım. A alan neye eşittir? 2 dik kenarın çarpımının yarısı, yani 4 çarpı x bölü 2 eşittir 2x'tir diyoruz. Daha sonra 3 alanı yazalım. 3A neye eşittir? Bu da 2 dik kenarın çarpımının yarısı. Bir dik kenarımız 8. Diğer dik kenar uzunluğumuz x artı 2 bölü 2 diyoruz. Buradan A dediğimiz ifade 2x'tir. Burada A'ya 2x yazarsa 3A ne olur? 6x olur. 6x eşittir. 8'i de 2'ye böldüğümüz zaman 4'tür. 4 parantezinde x artı 2 olur diyoruz. 4'ü içeriye doğru dağıtırsak 6x eşittir. Buradan 4x artı 8 olur. 4x'i diğer tarafa aldık. 2x eşittir 8'ten x eşittir 4'tür diyoruz. Şimdi biz x'e arkadaşlar 4 değerini yazarsak burası ne? 4. Dolayısıyla A dediğimiz ifade 4 çarpı 4 16 bölü 2'den 8'tir. 6A ne olur? 6 çarpı 8'ten 48 olur. BC uzunluğuna da y dersek buradaki alanımız 48. Yani bir dik kenar uzunluğu 12. Diğer dik kenar uzunluğu y bölü 2 dediğimiz ifade 48'e eşittir diyoruz. 12 ile 2'yi sadeleştiriyoruz. 6y dediğimiz ifade 48'e eşit. Y eşittir 8'dir diyoruz. Şimdi biz x'i bulduk 4, y'yi bulduk 8. Soru bizden x artı y, yani x dediğimiz ifade 4, y dediğimiz ifade 8 bölü y dediğimiz ifade 8 eksi 2'nin oranını istiyor. 4 artı 8 12 bölü 8 eksi 2 de 6, 12 bölü 6 2'dir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. 35. soru. Aşağıdaki şekilde ABC ve ADE birer dik üçgendir diyor. BC eşittir 2AE vermiş. BC uzunluğu 10 santim vermiş.
O zaman AE uzunluğu burada 5 olur diyoruz. AE'ye 5 yazdık. Şimdi dikkat edersek her iki üçgende eşit açılar var. Bu eşit açıları harflendirelim. Buradaki açıya alfa açısı dersek buradaki açı da alfa olur. Alfa 90, buradaki açı beta diyelim. Alfa artı beta toplamı 90. Burada da alfa var, 90 var. Dolayısıyla buradaki açı da beta olur diyoruz. Şimdi AD uzunluğuna x dersek dikkat edelim. Buradaki üçgenle buradaki üçgenler benzer üçgenler oluyor. Neden? Çünkü her iki üçgende eşit açılar var. Benzerlik de vardır. Peki benzerliği yazarsak küçük üçgende alfayı gören uzunluk x diyoruz bölü. Büyük üçgende alfayı gören uzunluk 4 diyoruz. Eşittir. Küçük üçgende betayı gören uzunluk 5 bölü. Büyük üçgende betayı gören uzunluk 10 diyoruz. 5 bölü 10 1 bölü 2'dir. Yani x bölü 4 ifadesi 1 bölü 2 eşittir. İçler dışlar çarpımından 2x eşittir 4, x eşittir 2 diyoruz. Bizden soru ne istiyor? ADE üçgenin alanı. ADE dik üçgenin alanı için iki dik kenar çarpımının yarısıdır. Bir dik kenar uzunluğu 5, diğer dik kenar uzunluğu 2 bölü 2 diyoruz. İkiler sadeleşir. Cevabımız 5'tir diyoruz. Cevap E şıkkıdır. 36. soru aşağıdaki şekilde dikdörtgenleri verilmiştir diyor. Turuncu ve yeşil boyalı bölgelerin alanlar toplamı 80 birim kare olduğuna göre KLX kaç birimdir diyor. Turuncunun alanı arkadaşlar dikdörtgendir. Dikdörtgenin alanı oluyor. 6 çarpı 8 olacaktır. O da 48 birim karedir diyoruz. Yeşilin alanına da A diyelim. Burada ikisinin toplamı A ile 48'in toplamı 80'e eşittir diyoruz. 48'i diğer tarafa aldığımız zaman yeşil boyalı bölgenin alanı 32 birim karedir diyoruz. Yeşilin alanı bulduk 32 diye. KL x'i istiyordu. X'e buradaki uzunluk da x'tir dikdörtgenden dolayı. AB uzunluğu 6 ise DC uzunluğu da 6 olur diyoruz. Burada bir dik yamuk oluştu. Dik yamuğun alanı yükseklik çarpı yani x çarpı diyoruz. Alt taban uzunluğu 10 artı üst taban uzunluğu 6 bölü 2 diyoruz. Bu ifade neye eşittir? Dik yamuğun alanı 32'ye eşittir diyoruz. 10 ile 6'nın toplamı 16 bölü 2'den 8'tir. 8x eşittir 32. Buradan x eşittir 4'tür diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. 37. soru. Şekildeki ABCD ikizkenar yamuğunda AB uzunluğu 6 birim, CE uzunluğu 8 birim vermiş. Ve buradaki açı 45 derece vermiş. Özel açıyı gördük. Karşısına dikmeyi iniyoruz. 6 ise burası da 6 olur. Dolayısıyla buradaki uzunluk 2 olur. Burada 45, 45, 90 özel üçgeni oluşuyor.
2 ise buradaki yükseklik de 2 olur. Aynı şekilde AE yüksekliği de 2'dir diyoruz. Ve dolayısıyla DE uzunluğu da ne olur? 2 olur diyoruz. Daha sonra ABCD ikizkenar yamuğunda D noktası şekil 2'de gösterildiği gibi AE yüksekliği boyunca katlandığında EC üzerinde bulunan D üstü noktasına gelmektedir. Bu şekil AE boyunca katlanıyor ve buradaki D, D üstü noktasına gelmiş. DE uzunluğu 2 idi. Katlandı, buradaki uzunluk da 2 olur diyoruz. Dikkat edersek EC uzunluğu 8 birim vermişti. Dolayısıyla buradaki EC uzunluğu 8 birim diyoruz. Burada arkadaşlar dikkat edelim. 8'ti. O zaman D üstü ile C arasındaki uzaklık burası kaç birim olur? 6 birim olur diyoruz. Yükseklik de neydi? 2 birimdi. Dikkat edersek burada mavi boyalı bölge bir paralel kenar oluşuyor. Paralel kenarın alanı yükseklik çarpı yani 2 çarpı taban 6 diyoruz. O da alan 12 birim karedir diyor. Cevap A şıkkıdır. 38. soru. Aşağıdaki şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen K, L, M, N ise bir dikdörtgendir. Düzgün altıgenin çevresi 24 birim olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Öncelikle arkadaşlar düzgün altıgen nedir? Tüm kenarları birbirine eşit olan altıgene biz düzgün altıgen diyoruz. Düzgün altıgende tüm kenarlar eşit, yani AB x, BC uzunluğu x, buradaki uzunlukların hepsi x, x olur diyoruz. Ve çevreyi bize ne vermiş? 24 vermiş. Kaç tane x var? 6 tane x var. 24'e eşittir. Buradan x uzunluğu 4 birimdir diyoruz. X'e 4 yazalım. Burası da aynı şekilde 4 yazalım arkadaşlar. Peki düzgün altıgende bir iç açı kaç derecedir? 120 derecedir. 120 ise dış açısı 60 derece olur. KLMN dikdörtgen olduğu için burası köşe diktir. 90 derecedir. Dikkat edelim 60, 90. O zaman burası 30 derece olur diyoruz. 90'ı gören 4'tü. 30'u gören ne olur? Yarısı 2 olur. 30'u gören 2 ise 60'ı gören 2 kök 3 olur. Aynı şekilde burada da arkadaşlar burası 4'tü. Burası yine 60 derece. 60, 90, 30 oluyor. Yine 90'ı gören 4, 30'u gören 2, 60'ı gören yine 2 kök 3 olur. Soru bizden ne istiyor? Dikdörtgenin alanını istiyor. İkisi burada iki uzunluk da 2'ydi. Şimdi dikdörtgen alanı için iki dik kenarın çarpımı diyoruz. Bir dik kenar uzunluğu 4 kök 3 çarpı diğer dik kenar uzunluk buradaki uzunluk arkadaşlar 2, 4 daha 6, 2 de burası 8 oluyor. Çarpı 8 diyoruz. 4 çarpı 8 32'dir. 32 kök 3 birim karedir diyoruz. Cevap C şıkkıdır.
39. soru. Aşağıda ayrıt uzunlukları AB 12 birim, BC 6 birim, CD 8 birim olan bir dikdörtgenler prizması verilmiştir. Buna göre ABL üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Öncelikle bu dikdörtgenler prizmasında bir yan yüzey köşegeni çizelim arkadaşlar. 6, 8, o zaman bu uzunluk 10 birim olur. Bir prizmada arkadaşlar bir yan yüzey köşegeni arkadaşlar tabandaki diğer ayrıt uzunluğuna dik oluyor. Burası diktir diyoruz. Dolayısıyla biz L noktasından da AB'ye dikme indiğimiz zaman buradaki dikmede 10 ise burası da 10 olur diyoruz. Şimdi ABL üçgenin alanı için yükseklik 10 çarpı taban 12 bölü 2 diyoruz. 12'yi 2'ye böldük, 6 çarpı 10'dan 60 birim karedir diyor. Cevap D şıkkıdır. 40. soru. Ayrıt uzunlukları 18, 8 ve 6 birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir depo şekil 1'deki konumdayken içindeki suyun yüksekliği x birimdir. Depo şekil 2'deki konuma getirildiğinde suyun yüksekliği y birim olmaktadır. X eksi y farkı 5 olduğuna göre deponun içindeki suyun hacmi kaç birim küptür? Öncelikle başlangıçtaki deponundaki suyun hacmini yazalım ve su hacim eşittir diyoruz. Taban alanı 6 çarpı 8 diyoruz. Yükseklik x diyoruz. Buradaki suyun hacmi arkadaşlar buradaki suyun hacmine eşittir diyoruz. Depo yan devrildi. Dikkat edersek buradaki DL uzunluğu 18'ti. Dolayısıyla buradaki uzunluk da 18. Burası KF 6 idi. Burası da 6 olur diyoruz. Peki buradaki suyun hacmi de neye eşittir? Buradaki suyun hacmi de taban alanı 18 çarpı 6 diyoruz. Yükseklik y diyoruz. Burada dikkat edersek eşitliğin her iki tarafında 6'lar birbirini sadeleştirir arkadaşlar. 8x dediğimiz ifade 18y'ye eşittir diyoruz. Her iki tarafı biz 2'ye böldüğümüz zaman 8'i 2'ye böldük 4x, 18'i 2'ye böldük 9y eşittir diyoruz. Burada arkadaşlar x 9 ile orantılı, y de arkadaşlar 4 ile orantılıdır. Yani biz x'e 9k dersek y ne olur? 4k olur diyoruz. X eksi y farkı 5 birim vermiş. X 9k ile y 4k'nın farkı 5'e eşittir. Yani 5k eşittir 5 ise k eşittir 1 diyoruz. Şimdi biz k'ya bir değerini yazarsak y dediğimiz ifade 4k'ydı. Y 4k, k da 1'di. Dolayısıyla y uzunluğu 4 oldu. Şimdi buradaki suyun hacmini yazıyorum ve su eşittir diyoruz. Taban alanı 18 çarpı 6, yükseklikte 4'tür. 6 çarpı 4 24. 18 ile çarptığımız zaman 432 birim küptür diyoruz. Cevap E şıkkıdır.